Merhaba çocuklar, bugün sizlere vermiş olduğum matematik ödevinin çözümlerini birlikte yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. 15, 18, 24, 27. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde verilmeyen sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle bakmamız gereken 15'ten 18'e sayımız artmış mı, azalmış mı? Artmış. Peki kaç artmış? 16, 17, 18. 3 artmış. Yani artı <clears throat> 3 diyelim. Peki 24'ten 27'ye bakalım kaç artmış? Daha doğrusu artmış. 25, 26, 27. O zaman örüntümüzün kuralı 3 artarak gidiyor diyoruz. O halde 18'den 3 arttırarak yani kutucuğa gelmesi gereken sayımızı bulalım. 19, 20, 21. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. İkinci soruya geçelim. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde K ve L harflerinin yerine gelecek sayıların aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor. 40, 42. 40'tan 42'ye sayımız artmış. Peki kaç artmış? 41, 42. 2 artmış. Yani örüntümüz artı 2 artı 2 ilerlemiş. O zaman 42, 2 eklersek 43, 44'tür diyoruz. 46, 48, 48'e 2 eklersek 49, 50. O halde K harfinin yerine gelmesi gereken sayımız 44, L harfinin yerine gelmesi gereken sayımız 50. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki sayı örüntüsünde çiçek sembolünün yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. 85, 80, 75 çiçek, 65, 60. Farkında mısınız bu beşer geri ritmik sayma aslında. Çünkü hep beşer beşer azalarak gitmiş. 85, 80, 75, 70, 65, 60. Dolayısıyla çiçek yerine gelmesi gereken sayımız 70'tir diyoruz. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Çiçeklerin üzerindeki sayı örüntüsünde boş bırakılan yere hangi sayı gelmelidir diyor. Öncelikle sayılarımıza bakalım. 5, 8, soru işareti 14. 5'ten 8'e sayımız artmış mı, azalmış mı? Artmış. Peki kaç artmış? 6, 7, 8. 3 artmış. O halde 8'den de 3 arttırarak soru işareti olan yere gelmesi gereken sayımızı bulacağız. 8'in üzerine 3 ekliyoruz. 8 aklımda, 3 parmak ileri gidiyorum. 9, 10, 11. Sonucumuz 11 olduğu için de cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Buna göre aşağıdaki hangi sayı örüntüsünün kuralı şekildeki sayı örüntüsünün kuralı ile aynıdır diyor. 6, 9, 12, 15, 18, 21. Yukarıdaki şekilde bir sayı örüntüsü verilmiştir. Peki 6'dan 9'a sayımız artmış mıdır, azalmış mıdır? Artmıştır. Peki kaç artmıştır? 7, 8, 9. Burada 3 artmış. Artı 3 diyoruz. Peki 9'dan 12'ye sayımız artmış mıdır, azalmış mıdır? Artmıştır. Peki kaç artmıştır? 10, 11, 12. Demek ki örüntümüzün kuralı hep artı 3, artı 3 gidiyor. Yani 3'er 3'er artı artı gidiyor. Şimdi seçeneklerimize bakalım. 12, 14, 16, 18, 20. 12'den 14'e sayımız artmıştır. Kaç artmıştır peki? 13, 14. 2 tane artmıştır diyoruz. Yani ikişer artarak giden bir örüntüdür. 2'den 5'e sayımız artmıştır. 3, 4, 5. 3 artmıştır diyoruz. Peki 26'dan 23'e sayımız azalmıştır. Peki kaç azalmış? 25, 24, 23. 3 azalmıştır. Fakat bizim örüntümüzün kuralı artı 3 şeklinde ilerlediği için cevabımız B seçeneğidir. Devam edelim. Yukarıda verilen örüntüye göre soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmalıdır diyor. 45, 43, 41 soru işareti, 37, 35. Bakıyoruz 45'ten 43'e sayımız 2 azalmış. 43'ten 41'e yine 2 azalmış. O zaman 41'den de yine 2 azaltıyoruz. 40, 39 gelmeli diyoruz. Cevabımız B seçeneğidir. Devam ediyoruz. Yukarıdaki tabloda verilen örüntüler doğru ise gülen yüz sembolü ile, yanlış ise üzgün yüz sembolü ile değerlendirilecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi oluşur diyor. 17, 15, 13, 12. 17'den 15'e sayımız 2 azalmış. 15'ten 13'e 2 azalmış. 13'ten 12'ye 1 azalmış. Yanlış olduğu için üzgün bir emoji koyuyoruz. 36, 32, 28, 26. 36'dan 32'ye 4 azalmış.
32'den 28'e yine 4 azalmış. 28'den 26'ya 2 azalmış. O yüzden buraya da üzgün bir emoji koyuyoruz. 1, 3, 5, 7, 9. 1'den 3'e 2 artmış. 3'ten 5'e yine 2 artmış. 5'ten 7'ye yine 2 artmış. 7'den 9'a yine 2 artmış. Buraya da gülen yüz emojisi geliyor. Yani üzgün üzgün gülen yüz olması gerekiyor. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilen örüntünün dördüncü adımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birinci adımda bir tane var. İkinci adımda 3 tane var. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. O zaman bakıyoruz. Birinci adımda 1 yazalım. İkinci adımımıza 3 yazalım. Üçüncü adımımıza da 6 yazalım. Peki 1'den 3'e kaç artmış? 2 artmış. 3'ten 6'ya 3 artmış. Yani 2, 3, 4, 5 sıra sıra giderek artıyor. O zaman sonraki basamağımızda sayımız 4 artacaktır. Ve 6'ya 4 eklersek 10 eder. 10 tane noktanın olduğu bir örüntü bulmamız gerekecek. A'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Direkt bulduk. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Diğer soruyla devam edelim. Yukarıda verilen sayı örüntüsünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? 4, 8, 12, 16, 20, 24. Bakıyoruz 4'ten 8'e sayımız artmış. Kaç artmış? 5, 6, 7, 8, 4 artmış. Yani dörder dörder artarak ilerliyor. Yani cevaplarımızdan ileriye doğru dörder ritmik sayma, geriye doğru dörder ritmik sayma, ileriye doğru üçer ritmik sayma diye seçeneklerimiz var. Ama bizim cevabımız A seçeneğidir. Çünkü sayımız dörder dörder artarak ve ilerleyerek ilerliyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Son sorumuza geçelim. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde yıldız ve üçgen yerine yazılacak sayılar aşağıdakilerden hangisidir diyor. 2, 6, yıldız, 14, üçgen 22. 2'den 6'ya sayımız artmış. Kaç artmış? 4 artmış. Peki 6'dan 4 arttırırsak yıldızı kaç buluruz? 6'nın üzerine 4 parmak açıyoruz ve cevabımız yıldız. 10 diyoruz. 10, 14, 14'te de 4 ekliyoruz. 14'ün üzerine 4 sayarsak 14 aklımda. 10.
15, 16, 17, 18. Üçgenimiz de 18'dir. Dolayısıyla yıldızımız 10, üçgenimiz 18 olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Ve testimiz burada bitti. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. İyi akşamlar.